Bu haftaki vaazımızda kulluğun özü samimiyet konusunu anlatmaya çalışacağım inşallah. Yüce Mevla konumuzun ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenü, iman edenler, la tubdulu sadakatukum bil menni vel ezâ kellezî yunfiku mâlehu ri'â'en nâs ve lâ yu'minu billahi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını insanlara gösteriş yapmak için harcayan kimse gibi sadakalarınızı başa kakmak ve incitmek suretiyle boşa çıkarmayın. Femeseluhu, o kimsenin misali, kemeseli saffân aleyhi turab, üzerinde toprak bulunan düzgün ve yalçın bir kayadır. Feasabahu vâbilun feterakahu salda. Kayanın üzerine şiddetli bir yağmur yağmış, onu çıplak halde bırakmıştır. La yakdirun ala şey mimma kesebu, bu gibilerin kazandıkları hiçbir şeyden istifadeleri olmaz. Vallahu la yehdil kavmel kafirin, ve Allah inkarcı topluluğa hidayet vermez. Saygıdeğer müminler, insan Yüce Allah Celle Celaluhu'ya kulluk için yaratılmıştır. Kulluk görevi öncelikle Allah'a karşı yerine getirilmesi gereken sorumlulukları ifade eder. İnsanlara, topluma, canlı ve cansız bütün yaratılmışlara karşı yapılması gerekenler de bu görevin birer parçasıdır. Bütün bu sorumlulukların özünü ise riyadan, gösterişten uzak durmak ve samimiyet teşkil eder. Muhterem müminler, samimiyet öncelikle imanın temelidir. Samimiyet Yüce Allah Celle Celaluhu'ya kalpten ve gönülden iman etmektir. Bu yüzden gerçek olmayan, sadece söz ve şekilden ibaret olan bir iman makbul olmadığı gibi aynı zamanda münafıklığın bir alametidir. Münafıkları cehennemin en alt tabakasına düşüren de bu iki yüzlülüktür. Samimiyetten yoksun olan bu sözde imandır. Çünkü bunda Allah Celle Celaluhu ve müminleri aldatma niyeti vardır. Ancak hakikatte aldananlar ise kendileridir. Zira Yüce Mevla şöyle buyuruyor. İnnel münâfikîne yuhâdi'ûnallâhe ve hâdi'uhum. Münafıklar Allah'a oyun etmeye kalkışıyorlar. Halbuki Allah onların oyunlarını kendi başlarına çevirmektedir. Ve izâ kâmû ilâ salâti kâmû küsâlâ. Onlar namaza kalktıklarında üşenerek kalkarlar. Yurâûnen nâse. İnsanlara gösteriş yaparlar. Ve lâ yezkurûnallâhe illâ kalîlâ. Allah'ı da pek az hatıra getirirler. Münafıklar hakikatte değil ama sözde Müslüman gibi göründükleri için şeklen onlar gibi davranmak, onlar gibi namaz kılmak zorunda kalıyorlardı. Dolayısıyla ibadetleri de zoraki yaptıkları için bu onlara ağır geliyor. Bu yüzden de isteksiz yapıyorlardı. Kıymetli müminler, kalpten, gönülden bilerek, gerçekten inanarak ortaya konulan imandır makbul ve kurtuluşa götürecek olan. Bu imanla kul gerek ibadetlerini, gerek dualarında, gerekse yaptığı bütün işlerde onun rızasını arar. Yaptığı her şey imanın bir gereği olarak yapar. Bilir ki gösteriş olsun diye yapılan bir iyiliğin Allah Celle Celaluhu katında hiçbir değeri yoktur. Temelinde gösteriş olan bir fiil faydasızdır, sonuçsuzdur ve anlamsızdır. Değerli müminler, özellikle dini davranışlarla ilgili bir terim olan riya, Bir kimsenin kendisinde bulunmayan dini ve ahlaki meziyeti varmış gibi göstermesini, iyilik yapıyormuş gibi görünmesine rağmen yaptıklarıyla dini ve ahlaki karşılıktan öte maddi veya manevi bir çıkar amaçlamasını ifade ediyor. Bu anlamlarıyla riya, samimiyet ve ihlastan uzak, iyi niyet ve takvadan yoksun, içi boş ve görüntüden ibaret olan davranışları ifade ediyor. Allah Celle Celaluhu'ya karşı kulluk görevlerinde şekli ve gösterişten ibaret olan riyanın gerçekte bir karşılığı olmadığı gibi insanlar arası ilişkilerde görülsün ve duyulsun diye yapılan şeyler de değersiz ve anlamsızdır. Kendinde olmayan bir özelliği varmış gibi göstermeye çalışmak, bir takım menfaatler elde edebilmek için olduğundan farklı görünmek, insanları aldatmanın yanında haksız kazanç elde etmenin de aracıdır aynı zamanda. Aziz müminler, amellerin niyetlere göre değer kazandığını ifade eden sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem ibadetlerimiz hem de diğer bütün fiillerimiz için geçerli olan çok önemli bir ilkeye işaret etmektedir. Bu ilke ihlas ve samimiyettir. Menfaat için değil, Allah Celle Celaluhu'nun rızası için çalışmaktır. Gösteriş ve aldatmak için değil, inanarak ve içten gelerek davranmaktır. Yine Hazreti Peygamber'in Allah sizin dış görünüşlerinize ve mallarınıza bakmaz. Bilakis kalplerinize ve amellerinize bakar şeklindeki buyruğu aynı hakikatin daha net bir başka ifadesidir. Sadece görüntüden ibaret olan ancak iyi niyet ve samimiyetten yoksun ameller zahiren bir şey ifade ediyor gibi görünse de geçici bir takım menfaatlere kapı aralasa da Allah Celle Celaluhu katında karşılıksızdır. İnsanlar tarafından fark edildiğinde ise hem kişinin gerçek yüzünü ortaya çıkaracak hem de ciddi bir güven kaybına yol açacaktır. Bu bağlamda az ama öz olan, içten gelerek ve ihlasla yapılan şeyler dağlar kadar da olsa riya ve gösterişle yapılan samimiyetten uzak davranışlardan daha değerlidir. Saygıdeğer müminler, sosyal medyanın kitle iletişim araçlarının yaygınlaştığı ve yoğun bir şekilde kullanıldığı günümüzde gösterişin, özentinin, görülsün ve duyulsun diye yapılan eylemlerin her türlüsüne fazlasıyla şahit olmaktayız. Yapılan ibadetlerin canlı yayınlarla paylaşıldığı, gezilen, görülen yerlerin, yenilip içilen şeylerin adeta yarışırcasına reklam edildiği günleri yaşamaktayız. Birçoğu özenti ve taklitten kaynaklanan bu tür davranışlar, yapılan ibadet ve iyilikleri özünden uzaklaştırdığı gibi ihlas ve samimiyetimizin kaybolmasına, kulluğumuzun şekilden ibaret kalmasına da yol açmaktadır ne yazık ki. Ayrıca sahip olduğumuz imkanları gösteriş için reklam etmenin veya bazen sahip olmadığımız halde öyleymiş gibi göstermenin bu imkanlara sahip olamayanlar açısından ne tür psikolojik olumsuzluklara yol açabileceğini de düşünmek zorundayız. Yüce Allah Celle Celaluhu'nun lütfettiği imkanları onun rızası doğrultusunda harcayarak hayatımızın her anını kapsaması gereken kulluk sorumluluğumuzun bilinciyle hareket etmek Müslümanca bir duruş olacaktır. Gösteriş ve riyadan uzak, iyi niyet, ihlas ve samimiyetle bezenmiş, tevazu ve takvanın kuşanıldığı bir hayat hem Allah Celle Celaluhu hem de insanlar katında bizi ve amellerimizi değerli kılacaktır. Özetle kıymetli müminler, sadece görüntüden ibaret olan ancak iyi niyet ve samimiyetten yoksun ameller zahiren bir şey ifade ediyor gibi görünse de geçici bir takım menfaatlere kapı aralasa da Allah Celle Celaluhu katında karşılıksızdır. Rabbim hepimize gösteriş ve riyadan uzak, iyi niyet, ihlas ve samimiyetle bezenmiş, tevazu ve takvanın kuşanıldığı bir hayat sürebilmemizi nasip ve müyesser eylesin. Tevbe ve istiğfar edelim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El-azim, el-kerim, el-rahim, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin nefsi la yemlikü nefsi mevte ve la hayate ve la nuşura ve es'elü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. Peygamberimize salatu vesselam getirelim. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ey Rabbimiz, bizden ibadetlerimizi kabul buyur. Şüphesiz ki sen her şeyi işiten ve her şeyi bilensin. Ey Mevlamız, bizim tövbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen tövbeleri çok çok kabul eden ve merhametli olansın. Bizlere hidayet ver. Hak yola ve sırat-ı müstakime ulaşmayı bizi muvaffak eyle. Yüce Kur'an'ın hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine. Ey Kerim olan Allah'ım bizi bağışla, ey Rahim olan Allah'ım bizi bağışla. Ey ikram edenlerin en keremlisi olan Allah'ım lütfunla ve ihsanınla bizim günahlarımızı bağışla. Bizi Kur'an süsüyle süsle, Kur'an ile bize lütfeyle. Kur'an ile bizi şereflendir, Kur'an elbisesini bizlere giydir. Kur'an hürmetine bizi cennetine nail eyle. Kur'an hürmetine dünyadaki belalardan ve ahiret azabından bizleri muhafaza eyle. Ey Rahim, ey Rahman, ümmeti Muhammed'in tamamına merhamet eyle. Allah'ım Kur'an'ı bize dünyada yoldaş eyle, onu bize kabirde dost eyle. Kıyamet günü onu bize şefaatçi kıl, sırat köprüsü üzerinde onu bize nur eyle. Cennette onu bize yoldaş eyle, cehennem ateşine karşı onu bize perde ve engel kıl ya Rabbi. İhsanın, cömertliğin ve kereminle tüm hayır yollar için onu bize önder kıl ya Rabbi. Kur'an hidayetiyle bizi hidayete eriştir. Kur'an hürmetine bizi ateşten koru. Kur'an hürmetine bizim derecemizi yükselt. Allah'ım kalplerimizi temizle, kusurlarımızı ört. Hastalarımıza şifa ver, borçlarımızı ödemeye yardım et. Babalarımıza merhamet eyle, annelerimizi bağışla. Din ve dünya işlerimizi ıslah eyle. Düşmanlarımızın bize saldırısını bertaraf eyle. Ailemizi, mallarımızı, memleketimizi her türlü afetlerden, hastalıklardan, belalardan muhafaza eyle. Ayaklarımızı sabit eyle. Kafir toplumlara karşı bize yardım eyle. Yüce Kur'an'ın hürmetine.
Ya Rabbi, bugün Filistin, Gazze ve Refah başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hakları ve hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizi de onlara yardımcı eyle. Kardeşlerimize nusretinle zaferler nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, can boğaza geldiğinde dilimiz zikrinde meşgulken, alnımız secdedeyken, senin sevdiğin ve razı olduğun bir hal üzereyken ruhumuzu kabzeyle. Ecel şerbetini içeceğimiz son nefesimize kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi, imanlı ve selim bir kalp ile huzuruna çıkabilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Başta Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ruhu olmak üzere, onun kardeşleri olan tüm Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ruhlarına, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ehlinin çocukları, hanımlarına, sahabenin, tabi'ine ve bütün zürriyetin ruhlarına ulaştır. Hayatta olan veya vefat etmiş olan babalarımızın, annelerimizin, kardeşlerimizin, evlatlarımızın, akrabalarımızın, sevdiklerimizin, dostlarımızın, hocalarımızın, şehitlerimizin, hasreten Adil Aytekin, Hamdiye Nebahat Şahin, Aziz Şener, Tacise Ser Özengin kulun için, üzerimizde hakkı olan herkesin ve Müslüman olan bütün kadın ve erkeğin ruhları için, Rabbim senin rızan için, Lillahi Teala'l Fatiha.